Kalk ayağa, bu gece bizim. Kalbim hızlı atıyor, hisset bu ritmi. Sokaklar bizle, enerji dolu her köşe. Hayat bir yarış, durma, geç geçebildiğin her sesi. Bütün gözler üzerimde, sahne benim evim. Hayallerim peşinde, ilerliyorum her adımda. Tüm bu zorluklar beni yıldız yapar. Hedefe odaklandım, kaybedecek zamanım yok, haydi. Adrenaline rush, bu gece yükseklere koşuyoruz, dans ediyoruz, içimizde ateş var. Heyecan dolu kalpler durmadan çarpıyor. Bu bizim zamanımız, her şey serin ve hararetli. Kalabalık içinde kaybolmam, benim adım. Yükselen her ses içimdeki ateşi yakar. Hayat bir oyun ama ben kazananım. Kendimle savaşıp yükseklere ulaşacağım. Gece yarısı, sokaklar ışıl ışıl. Koşarak geçerken herkes bizi izler. Hayallerim büyük, adımlarım kararlı. Her durak bir hikaye, hayata heyecan katmalı. Adrenaline rush, bu gece yükseklere koşuyoruz, dans ediyoruz, içimizde ateş var. Heyecan dolu kalpler durmadan çarpıyor. Bu bizim zamanımız, her şey serin ve hararetli. Bir adım daha, ruhumda enerjinin sesi. Koşuşturma, dans et, yaşam bir festival gibi. Ateşin içinde yanıyoruz, kalbimiz ritimde. Hayat bir yolculuk, son durağımız bu gece. Adrenaline rush, bu gece yükseklere koşuyoruz, dans ediyoruz, içimizde ateş var. Heyecan dolu kalpler durmadan çarpıyor. Bu bizim zamanımız, her şey serin ve hararetli. Bir adım daha, ruhumda enerjinin sesi. Koşuşturma, dans et, yaşam bir festival gibi. Ateşi bizim, her anı değerlendir. Adrenaline rush, hayatta her şey serin. Son bir adım, yükseklerde süzül. Heyecan dolu bir yaşam, hep birlikte. Ey. Bu gece bizim, her anı değerlendir. Adrenaline rush, hayatta her şey serin. Adrenaline rush, bu gece yükseklere koşuyoruz, dans ediyoruz, içimizde ateş var. Heyecan dolu kalpler durmadan çarpıyor. Bu bizim zamanımız, her şey serin ve hararetli.